Gülnaz'ı ne kadar zamandan beri tanıyorsun?
Balodan beri.
<laughs> Doğru olmadığını ikimiz de biliyoruz herhalde.
Sen ne öğrenmeye çalışıyorsun?
Aslında size bakınca aranızda bir şey olduğunu anlamamak imkansız. Ayrıca geçen gün sizin eve geldiğini de biliyorum.
Bakın Nihal Hanım. Geçen gün benim emirlerime uyacağınıza dair bir söz vermiştim.
Evet tabii.
Peki. O vakit emir şu. Bu mevzudan bir daha katiyen bahsedilmeyecek. Hadi bakalım. Evet.
Sen gelmeyecek misin? Nereye gideceksin peki? O günkü tekkeye mi?
Hı, evet. Evet. O günkü tekkeye. Yürü bakalım Abdü.
Niko, Niko yelkenini Ya! Niko sandıkları tut! Tut! Tut!
Anzeli evde yok.
Ben anlamam. Benim payımı da bırakıp gitseydi nereye gittiyse.
Hanımı görmek istiyorsan patırtı yapmadan geç içeri bekle.
Hristo, gel zaniyim ben seni eğlendireyim beklerken.
İstemem. Ben paramı istiyorum.
Ay İsa aşkına. Canım benim ne yapayım? Ha? İçerideki müşterilerden peşin peşin ver paranızı verin mi diyeyim? Ha? Azıcık bekle cancağızım.
Hoş geldiniz.
Hah, bak sonunda tokadı yemeden tanımaya başladın beni. Aferin. Açıl bakalım.
Buyurun.
Geldiğimde paraları hazır edin.
Tamam canım, sanki kasıyoruz. Aman efendim, hoş gelmişsiniz, sefalar vermişsiniz.
Angela Hanım neredeler?
Benet geldi. Birlikte dışarı çıktılar, gezeceklermiş.
O zaman bizi siz eğlendirin.
Hay hay pasamı, kör istemiş bir göz Allah vermiş iki göz.
Ulan bu da dünden razıymış.
Buyurun pasamı.
Gir.
Teğmenim sana haberlerim var. Direnişçileri kaçırıp Karayani'yi öldüren Kemal'in izini sonunda buldum.
Ne diyorsun? Ciddi misin?
Evet, Ustura Kemal. Gözlerimle gördüm.
Bu haber için benden para istemeyeceksin herhalde. Bana çabuk Ustura Kemal'in yerini söyle.
Merak etme, onu da biliyorum. Direnişçi şu an Anzeli'nin evinde.
Yürü, gidiyoruz.
Buyur. Ee, bütün bunlar senin için.
Boşa zahmet etmişsin. Sen her istediğin zaman, her istediğini elde edebileceğini sanıyorsun. Hala değişmemişsin. Seni bilmem ama ben çok değiştim. Artık karşısında o on beş yaşındaki hizmetçi kız yok.
Ne istiyorsun?
Komutan Bennett, işkencehaneden direnişçileri kaçıran çetenin başını bulduk. Ustura Kemal diye birisiymiş.
Ner- neredeymiş peki?
Angeli, Madame Angeli'nin evindeymiş.
Ne?
Gidin hemen yakalayın.
Ben de geliyorum.
Sen dur, seninle konuşacaklarımız var, onlar hallederler.
Komutan duymadın galiba. Benim evimde diyor. Benim kızlarım orada, orada olmam lazım. Evime bir şey yapmayasınız sakın.
Abdo. Ulan dağların ayısı sana diyorum.
Hmm.
Bizimkilerin şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Nerede kaldı bunlar?
Hmm. Doğru söylüyorsun.
Adım Reşit, sen söylesen işit.
Rica ediyorum esere girmem lazım. Kızlarım var içeride. Lütfen. Hristo. Eğer kızlarıma bir şey olursa seni geberteceğim, bunu böyle bil.
Madame Angeli, lütfen işimizi zorlaştırmayın. Asker, Madam sana emanet.
Dışarısı İngiliz kaynıyor.
Ustura Kemal, İçeride olduğunu biliyoruz.
Ulan çakal sürüsü etrafımızı sarmış, biz burada keyif peşindeyiz.
Yahu bu kıl kuyruğu, dışarıdaki kıl kuyruğu tanıyorum ben. Hani Karayan'ın evindeki.
Sen Hristo'yu diyorsun. Siz gelmeden önce buradaydı. Sonra gitti.
Ulan bu, bu mu gammazladı bizi yoksa?
Ustura Kemal, içeridekiler. Eğer dışarı çıkmazsanız ateşe başlayacağız.
Beni istiyorlar. Baksana yekten benim adımı söyledi.
Yat lan, yat sen, yat.
İçeridekiler! Etrafınız sarıldı. Çıkın dışarı.
Abdo, bunlar çok kalabalıklar, başa çıkamayacağız. Beni istiyorlar. Ben teslim olayım. İçeride bir sürü günahsız insan var.
Onlar seni değil, Ustura Kemal'i istiyor.
Ustura Kemal!
Ustura Kemal benim. Sen Paşazade Kemal'sin.
Ne diyorsun ulan dağların ayısı?